Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Fransa'da yağ fiyatlarına bakalım, ne var ne yok. Fiyatlar burada. Gördüğünüz gibi 5.30 38 Euro'dan başlıyor. Değişik markalarda fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Ama kaliteli yağlar gerçekten. 40 euro. En çok sorulan soru var. Türkiye'de 15.40 servet ödüyorsunuz 15.40'a. Buradaki fiyatı 5 litrenin fiyatı arkadaşlar. 15.40 5 litre. Bidon burada. Götürün traktöre mi döküyorsunuz? Nereye dökerseniz dökün. Burada 10.40 var. Bunlar markalı arkadaşlar yukarıdakiler. Gördüğünüz gibi. Tabii şunlar 0.30 en iyi yağlar bunlar. Yeni araçlar için. Fiyatı da güzelmiş. 58 euro. Burada Castrol var. Castrol genelde pahalı yağlar arasında. Hem de Ece yağ. 5.40 54 euro. 5.30 var 60 euro. Tabii arkadaşlar bunlar indirime düşüyor. İndirime düştüğü zaman daha uygun fiyatları. Hiçbir zaman gidip de 50 euro 60 euro yağ alınmaz. Tabii alanlar var. Burada diyelim lambanız mı patladı? Ampul, araba şey. 2.49'a. Far ampulleri. Burada da bat akülerimiz var. Mesela şu akü boş aküsüymüş. Ne kadar fiyatı? 68 amper 137 euro. 85 amper 160.
95'li de 171 euro. Öyle devam ediyor. Daha 189'a kadar aküler mevcut. Bunlar biraz daha ucuz. Mağazanın kendi markası. Ama iyi. Kötü marka değil. Başka neler var arkadaşlar? Bakalım şöyle. Burada filtrelerimiz var. Yağ filtreleri. Bundan da fiyatlar 13 euro, 12 euro. Marka marka değişiyor. Bu da pompaymış, yağ pompası. Aracın yağını çekiyor. 22.90. En iyisi alttan bu yağını boşaltmak daha iyi. Sonra bir krikomuz var, Michelin marka. Fiyatımız 55 euro. Daha küçüğü var. Bu da 12.95. Biraz daha küçüğü var. Yani daha küçüğü derken bu da 37.90. Bunlar normal arabanın kendi aküleri. Akü diyorum. Krikoları. Bu da 31 euro yazmış. Markalı olduğu için. Bu da akünüzü şarj ediyor arkadaşlar. 32. Burada şöyle koymuşlar. 25 euro falan filan. Burada gres pompalarımız var. 20 euro. O, gayet güzelmiş ha. Bol bol gres vurun. Ha, 12 euro bile var. 12.95. Ama biraz dandik bu. En ucuzu 17.90 arkadaşlar. Ama güzelmiş ha. Pardon. Ne ararsanız var. Şöyle bir yağları koyarsınız. Huni. 6 euro yazmışlar, çok pahalı. 6 euro bu plastiğe verilmez. Bunun ederi en fazla 2 euro maksimum. Bu da yağmış bak. Yağ pompalı. Gördüğünüz gibi bu da güzelmiş ha. Fiyatı 7,5 euro. Fena değil. Bu da böyle bidon alıyorsunuz. Üstten açıyorsunuz. Burada arabanın altına koyup yağını değiştiriyorsunuz. Bu da güzelmiş. Daha sonra götürüyor böyle dikiyorsun. İstediğin yere döküyorsun. 15 euro.
Bu da jant kapakları. 4 tanesi 36 euro yazmış. Bunlar tabi pahalı. Daha ucuzları bulunabilir. Neymiş? Fiyatı yok. Bunlar da halat takımları. Tabi bunlar arabalar için ufak şeyler. 8 euro falan filan. Araba. Bunlar 5 para etmez. Hiç kullanmam. 12 euro yazmışlar. Bu da araç, arabalar için halı, paspas. 25 euro. Marka marka değişiyor. 29 var. En ucuz 6.90. Bunlar da her şeye uymaz. Dandik bir şeyler. Tavsiye edilir mi? Edilmez. Bunlar ne arkadaşlar? İşte bunlar da müzik dinlemek için falan filan. Bunlar da silecek takımları. Ama bu yarı fiyata düşmüş mesela.
C'est l'autre devant, monsieur. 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 C'est l'autre côté, là.
Böyle kırmızı etiket gördüğünüz zaman yarı fiyattır. Bu da hangi araçmış? Ford Fiesta. Satılmayan araçlar. O yüzden satılmadığı için böyle fiyatını düşürmüşler. Bunlar da sileceklerde 19-20 euro tanesi. Tanesi mi? Herhalde ah bilmiyorum işte. Bunlar da daha ucuz markalar. Eskiden şunları 1 euroya alıyordu arkadaşlar. Tek. 1 euro. Bunlar neymiş? Bunlar da enjektör temizleme falan. Hiçbir zaman kullanmadım. Kullanmadım. Boş şeyler yani. Kandırmaca. Fazla bir işe yaramaz. Bunlar da fren yağları arkadaşlar. Arabanız için 12 euro. Daha küçüğü 7. Bir başka marka 10 lira. Bunlar da FAP temizliyor diyor ama zannetmiyorum. Bunlar da 20 euro.
Valla jant temizleme için falan filan. Gördüğünüz gibi jantları parlatıyor. 6 euro, 10 euro. Değişik değişik şeyler. Pek bir işe yarar mı? Alın bir bez elinizde kendiniz temizleyin. Paranız cebinizde kalsın. Değil mi? Bunlar da yine temizlik için araba temizliği. Şampuan. Parlar arabanız. Daha sonra da kuş pisler yine aynı olur. Değişen bir şey yok. Adam lanjet, araç lanjet satıyor. 10, 11 euro. Manyak mı, deli mi? Alanlar var mı? Var. Bu da araç parfümleri. Şöyle aracı asıyorsun. Hop. Akşam kadar kokar her gün. 6 euro, 5 euro, 3 euro. Değişik değişik var. Şunlar bile kokuyor arkadaşlar. Bak. Hem reklam yapıyor hem de koku. Çilek kokuyor mesela. Bunlar antifriz. Evet, antifrizlere geldik. En ucuz antifriz eksi 20'ye kadarmış. 6 euro. 5 litre. Daha bunlar da biraz markalı, daha pahalı. Mesela en pahalısı 16 euro. Evet. Her şey marka. Bunlar da cam suları. Çeşme suyunu doldur. Daha iyi. 30 dereceye kadar bak donmuyormuş cam suyu. Kışın bile donmuyor yani. Cam suların en ucuzu 4.90. Alın bir bidon, doldurun suyu. İçine de biraz şampuan atın. Alın size cam suyu. Başka neler var?
Qui vont lui assurer une stabilité.
Bunlar da yarı fiyata düşmüş arkadaşlar. %50. Şöyle bir şey.
Confortablement installé.
Vous allez enfin avoir une posture idéale en position assise.
12.90'dan yarı fiyat.
Peu de douleur, d'inconfort et d'engourdissement.
Tornavida yani elektrikli.
Avec sa housse en polyester extrêmement douce au toucher, favorise la ventilation de la fraîcheur.
Tornavida ile bunu kullan. İşe yarar mı? Zorlarsan yaramaz. Anında ölür.
Cela va soulager les points de pression exercés sur le bas du dos et les fesses.
Fazla dayanmaz yani.
Assise confort s'adapte parfaitement.
Burada yorgan, yastık bölümü. Lan arabadan yorgana geçtik arkadaşlar. Bu nasıl oldu anlamadım. Yorganlarımız 40 Euro'dan başlıyor. Evde artık yorgan yapmaya son. Alın şöyle bir yorgan. Mışıl mışıl uyuyun. Tamam mı arkadaşlar? İki kişilik bu. Ebatlarda 240'a 220. Yani boş boşuna yorulmayın arkadaşlar. Şöyle yastıklar burada. Artık. Yok, yastığım bozuldu. Yastığım şey oldu demek. Bunlar da havlular. Fiyatlarımız 6.90'dan başlar. Daha ucuzlar varmış. 2.50'ye bitmiş. Lan burada. Şunlar 1 lira arkadaşlar. Hem de iki tane. Sırtınızı yıkarsınız. Fazla çalışmayın. <laughs> Havlular böyle. Daha büyük boy, küçük boy her türlü havlu bulunur. Arabadan havluya geçtim. Nasıl oldu ben de anlamadım ya. Bunlar da nevresim takımları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da çarşaf. İki kişilik. Lan ben ne ara buraya geldim ya? Aküden çarşafa geçtim. Bu nasıl oldu ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar. Başka tarafa doğru gidelim. Valiz lazım mı? Her türlü valiz bulunur.
Antidérapant intégré sur la partie
Valizler de güzelmiş ama ağır bunlar arkadaşlar. Zaten 20 kilo yük hakkımız var.
avec sa poignée intégrée.
Zaten bu 3-4 kilo, 3-4 kilosu valize gidiyor. Bunlar da ömür boyu garantiliymiş. Bu nasıl oluyor anlamadım. Garanti abi. Allah Allah. Şimdi garanti ömür boyu olduğu zaman diyelim şuradan çatladı mı, patladı mı hemen getiriyorsun, yenisini veriyorlar. Fiyatı da 69 euroymuş. Yani bir sefer alıyorsun, ömür boyu kullanıyorsun. Öyle değil. Durumlar böyle. Ne var başka? Şurada bir kurutucu gördüm. 379 euro. Elbiselerinizi kurutuyor arkadaşlar. Bunlar Beko. Vay maşallah. Ta Türkiye'den kalkmış buralara gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Beko markası çok var burada. Gördüğünüz gibi. 349 euro çamaşır makinesi. 10 numara. İçinde açın bakın. 7 kiloluk arkadaşlar. Hem de son sistem. Ha, burada daha büyükleri var. Gördün. Her bütçeye göre var. Bu da güzelmiş lan. Burada 340'a düşmüş Schneider. Kaç kiloymuş? 8 kilo. 9 kiloluk. Bu da 400'e düşmüş. Neyse biraz daha yürüyelim bakalım. Ne var ne yok. Ha, şurada bir bilgisayarlar gördüm. Bilgisayarlar bakalım. Şöyle 500 lira. Şu kaça düşmüş? 405'e düşmüş. %30. Thomson. Ha.
Ce côté-là, on a celui en bas et puis celui-là, on a la
Biraz daha küçüğü var 300 euro. Türkiye'de bunlar dünyanın parası arkadaşlar. Adam bir maaşını veriyor bir bilgisayar almak için. Burada da bir maaşla 5 tane alıyor adam. Aradaki farkı gördünüz mü? Bilgisayar ekranları. Fareler.
Fare fare. Bir arkadaş vardı. O fare buraya gelecek diyordu. O arkadaş da bir türlü video çekemiyoruz. Gelemiyor. Neymiş de beni görürler. Ulan tabi görecekler seni. Adam neden korkuyor hala çözemedim ya. Buradan o arkadaşa sesleniyorum. Video çekmek istiyorsan gel. Korkma. Tamam mı? Neyse, burada daha küçük televizyonlar varmış. 129 Euro'dan başlıyor. Hem de 81 ekran. Evet. Abi güzelmiş ha. Büyükmüş. Bu da son kalan televizyon. 349. Kaç ekranmış bu? Hem de Smart TV arkadaşlar. Cillop gibi. 4K. Kaç ekran? Onu göremedim. Ya 128 ekran. Sadece 349 lira. Arkası tek pot. Ha, burada bir Samsung var. Aa, bu güzel. Bunun fiyatı da 569'a düşmüş. Bu da 138 ekran. 569 lira. 599'a. Bu da son televizyon yani. Expo diyorlar. Yani alan bunu alıp götürecek. Depoda yok. Fiyatlar gayet iyi. Sen Türkiye'de bu televizyonu kaç paraya alıyorsun? Amma da film var. Korkunç film lan. İçindeki film de bedava. Hem de izlersin. Bunlar hep son kalan televizyonlar ya. Allah Allah. Sadece 20 euro düşürmüş. Madem son, biraz daha düşür değil mi? Ama bu televizyonlar güzel. Arkadaşlar burada çalışan bir adam bir maaşını en az bundan 3-4 tane alır. Yani adam maaşını alır gelir bundan 4 tane 5 4 tane alır en az. E sen kaç tane alıyorsun? Bir maaşından. Ancak yarısını alırsın. Bir televizyon yarısını alırsın, yarısını da bir dahaki ay alırsın. Tabi acından ölmezsen eğer. Bir dahaki ay ne yiyeceksin?
Neyse. Şurada kulaklıklar var. Ulan bu iyiymiş la. 30 euro la. Marka lan bak, JVC. Bunlar alarm takıyorlar. Kasadan çıkınca bunları söküyorlar arkadaşlar. Bunlar diyelim çaldın gittin, evet, öter. Sonra adam öterse sen de ötersin. O yüzden çalmak hayır. Tabii çalanlar var. Neyse arkadaşlar. Durumlar böyle. Bugünlük böyle bir video çekelim dedik. Abone olmayan abone olsun diyeceğim de kimse abone olmuyor zaten. Videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ulan kaç. Bari beğendim butonuna basın da İnsanlar videolarımız daha çok izlensin. Burada da telekomandlar. Diyelim komandan bozuldu televizyon, gel buradan alıyorsun. 12 euro. Anladın mı? Biraz da telefonlara bakalım. Şurada bu telefonlarımız da burada. Samsung'lardan 179'a var. 139. Şu %50 yazanlar yarı fiyata düşmüş. Yani kartınıza göre ama bunlar da markası olanlar. Mi. Yani iyi telefon değil bunlar. Gördüğünüz gibi Mi 11 Lite 400'den 200'e düşmüş. Xiaomi Redmi Note 9 134'e düşmüş. Bunlar böyle. Yani tam buraya telefon mağazası olmadığı için fazla çeşit yok. Durumlar bunlar arkadaşlar. Başka ne göstereyim size? Şöyle tost makineleri var. İstiyorsanız. Tost yapar yersiniz. Buradan Tostçu Eyüp'e selam olsun. Tostçu Eyüp, bir dahaki videolara gel diyeceğim de gelemiyorsun. Ne olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Bu Tostçu Eyüp gelemiyor. Bir şekilde ikna edeceğiz artık. Videolarımız izlenmek zorunda. Bunlar da %30 düşmüş arkadaşlar. Artık ne işe yarıyorsa alır kullanırsınız.
Durumlar böyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. En azından bir beğen butonuna basın. Ama burada da ütüler varmış. Ütüler de 25 euro, 15 euro, 34. Bunlar da %20 düşmüş, 34'e düşmüş, 54'ten 20. Philips'ler 120. Şunlar 13 euro. Arkadaşlar 13 euroya ütü cillop gibi. Heh. Yani kim veriyor sana? 13 euroya ne alabiliyorsun? 13 TL'ye ne alabiliyorsunuz? 13 TL'ye size ne veriyorlar? Bir tane bisküvi alıyorsun, adam burada ütü veriyor sana. Harley alıyorsun 13 euroya, burada da ütü alıyorsun. Daha ucuzu var. Aha, 12 euro. Ah. Al kullan. 2 sene kullan, kaldır at. Zaten 2 sene garantisi var. Daha ne diyeyim ya. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Videolar devam edecek. Bay bay.